Merhaba. Tekrar bir canlı yayınla önümüzdeki haftanın gökyüzü gezegen etkilerinden bahsedeceğim. Önümüzdeki hafta derken on on altı Nisan haftası. Bu haftanın iki tane önemli gezegen hareketi var. Bir tanesi Güneş ve Jüpiter kavuşacak. Bu çarşamba günü kesinleşecek ama bütün haftaya da etkisini gösterecek çok iyi bir kavuşum bu, bahsedeceğim. Bir diğeri de Venüs İkizler Burcu'na geçecek Salı günü. Şimdi arkadaşlar Salı günü Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte Boğa'dan geçiyor Venüs. Venüs bizim hem biraz maddi değerlerimizde hem de ilişkilere verdiğimiz değer, sevgiyi nasıl algıladığımız, kendimizle ilgili de. O yüzden böyle biraz bu konularla ilgili iletişimin çok daha rahat aktığı, çok daha hareketli olacağımız, e, sevdiklerimizle bir arada olmak, hatta belki kısa seyahatlerin bile gündem olacağı, yani daha rahat edeceği, daha ilişkilerin kolayca aktığı ama biraz flörtöz de olacağımız bir dönemi başlatıyor. Bir ay boyunca yedi Mayıs'a kadar burada olacak. Salı sabah geçiyor. E, iletişimde hem dinamik hem e, çok etkin olacağız ilişkilerde özellikle, ama parasal konularda da bize çok ciddi harekete geçme ve buradan fayda sağlama şansı da getirecek. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, biraz ilişkilerde çok yüzeysel kalabilme riski vardır. Ona biraz dikkat edelim. Yani, yani dikkat edelim derken arkadaşlar, yeni başlayan ilişkilerde biraz yani geçici olma ihtimalini verir. Onu uyarmış olayım. Şimdi öğleden sonra da Venüs hemen geçer geçmez Kova'daki Plüton'la bir üçgen açı yapacak. Yani olumlu bir açı yapacak. İkisi de hava grubunda olunca iletişimin çok daha rahat aktığı, hatta Plüton'un vereceği güçle bizim iletişimimiz, yani ilişkilerde hem güçleneceğimiz, sağlam adımlar atabileceğimiz, kendimizi de daha iyi ifade edebileceğimiz bir etkidir. Ee, aynı zamanda da para konularında da çok rahatlıkla böyle biraz bize desteğin de geleceği, daha doğrusu destek de böyle güçlü otorite figürlerinden gelebilir bize. Çünkü bu üçgen bir açı olduğu için bu patron olabilir, eş olabilir, baba olabilir arkadaşlar. İlişkide olduğumuz kişilerden bu anlamda desteklenebileceğimizi gösteren bir açı. Yalnız burada yine dediğim gibi biraz şey riski olabilir. Ee, Plüton sonuçta biraz böyle manipülatif, çok baskıcı, talepkar olma riski verebilir. Buna biraz dikkat etmekte fayda var ilişki kurarken. Çarşambaya geldiğimizde dediğim gibi Güneş ve Jüpiter kavuşum yapıyor. Şimdi Jüpiter zaten bizim aslında bu dünyadaki şanslarımızın nereden olduğunu gösteren bir gezegen. Hangi evimizdeyse biz o ev konularıyla ilgili hem genişleme hem de fırsatları bize getiren açıdır. Yani biz Jüpiter'i en faydalı gezegen olarak söylüyoruz zaten. Bir de Güneş'le kavuşuyor olması bize hem kendi amaçlarımız, kendi bilinçli tarafımızla çok aydınlanabileceğimiz, harekete geçebileceğimiz, bir de Koç'ta buluştuğu için bu kavuşma E, cesaretle harekete geçmek ya da harekete geçenin kazanacağı diyelim bir e, etki getirecek ve bu ilk üç gün çok etkili olacak zaten on, on bir, on ikisinde. E, ve bütün haftaya da etkisi yayılacak. Bunu değerlendirmekte fayda var. Yani nasıl değerlendireceğiz? Özellikle de yükselenlerde bahsedeceğim. Bu hangi evinizde oluyorsa o konularla ilgili biraz harekete geçme, cesaretle adım atma e, yapabilenler gerçekten kazançlı çıkacak. Zaten bu enerjiler bizim e, gökyüzünden bize bu enerjileri gönderdiğinde biz harekete geçtiğimizde fayda sağlıyoruz. Yoksa arkadaşlar gezegen gelir geçer, yani biz harekete geçmezsek fırsatları da yakalayamayız. Onu her zaman söylüyoruz. E, Cuma gününe geldiğimizde şimdi e, ilk üç gün dört gün çok böyle hakikaten aktif, hareketli, bizim faydamıza etkilerin çok olduğu. Ama böyle Cuma günü ve biraz hafta sonuna da etkisini gösterecek olan bir Venüs'ün bu sefer Satürn'le karesi var. Yani Venüs'ün Satürn'le karesi biraz kare açılar daha aktif, bizi zorlayan açılardır. O yüzden burada hani dikkate alır, e, yanlışa düşmezsek e, daha olumlu kullanabilme şansı verir. Burada ne yapar? Yani Satürn baskı ve e, sıkışmışlık hissi getirir özellikle ilişkilerde ya da parasal konularda da olabilir. Değerlerimizle ilgili, kendimize verdiğimiz değerle ilgili de bir kendimizi bir baskılanmış, ne kadar değer görüyorum, ne kadar ben değerliyim gibi kendi kendimize de bunu kendimizi sıkıştırıyor olabiliriz. O yüzden bunu faydaya kullanmak nasıl olabilir? Daha sağlam adımlar atmak, daha üzerinde birkaç defa düşünerek biraz hareket etmeyi gerektiriyor. Şimdi Satürn'de su grubu olan balıktan yapacağı için bu kare açıyı Venüs'e, yani diyor ki ilişkilerde aslında balıktaki Satürn bizi duygularımızı da sınırlandırmak istiyor. Duygularımızın farkına varmamızı istiyor. İki buçuk sene bizi zaten bu konuda uyaracak hangi evimizdeyse. O yüzden buna ilişkiler açısından ve harcamalarımız açısından dikkat edersek bunu bu aktif açıyı zarar görmeden daha iş sağlamlaştırma açısı olarak da kullanabiliriz. Şimdi zaten Venüs ikizlere geçtiğinde ondan bahsetmedim. Dedim ya biraz hareketlenmeyi artıracağı için biraz ilişkide de sanki böyle bir çapkın olma durumu da getirebilir. Belki hafta sonuna doğru biraz bu konuda daha ciddi olmamızı sağlayacak. Hani e, fayda sağlayacak dediğim, eğer doğru kullanırsak buralarda da işimize yarayacak. Evet arkadaşlar, şimdi gezegen etkileri genellikle böyle haftada ve önümüzdeki hafta gerçekten şanslı bir hafta. Bunu kullanmanızı öneririm. Şimdi gelin size yükselen burçlara göre bu olumlu açıyı hangi evden alacağız? Hani Venüs bizi nereden etkileyecek? Oralarla ilgili kısaca bilgiler vereyim size. Tabii her zaman olduğu gibi Koç'la başlıyoruz. Şimdi e, bir kere yakın çevreyle iletişimi çok hızlanacak, çok artacak ya da kısa seyahatlerle ilgili, bu iş seyahati olabilir e, ya da eğitimle ilgili bir şeyler, bir şeyler olabilir ya da seyahat olabilir.
Ama bunu yaparken biraz böyle Satürn'ün onun e, bilinçaltı yani on ikinci evinden yapacağı kare açı biraz dikkat, iletişimde dikkat etmesi, harcamalarında dikkat etmesi gerektiğini gösteren bir açı. Ama bu Güneş ve Jüpiter kavuşumu birinci evinde olduğu için kesinlikle yükselen koçların harekete geçmesi lazım. Başlatmak istedikleri bir şey varsa mutlaka. Şimdi birinci ev bizim hem sağlığımız, hem girişimimiz, hem iletişimimiz, hem ilişkimiz, hem yaşadığımız alan, her şeyimizi çok etkilediği için hangi konularla ilgili harekete geçme gerekli ya da öyle bir dürtüsel durumu varsa muhakkak bu haftayı kullansın diyorum yükselen koçlar. Boğa'ya geldiğimizde arkadaşlar bir kere parasal konularla ilgili çok iletişime açık olacak ve hatta maddi değerlerle ilgili bir gündemi olacak. Bunu doğru yönetirse faydaya dönebilir. Burada dikkat etmesi gereken e, açısı e, biraz böyle arkadaş çevresi, gruplar, organizasyonlar, onlarla ilgili yapacağı bir parasal alışveriş, harcama, oraya biraz dikkat etmesi lazım. E, Ama tabii ki e, kendi bilinç altında bir aydınlanma yaşayacak. Onu da söyleyeyim, bu koç tutu, şey Güneş ve Jüpiter kavuşumu on ikinci evinde olacak boğaların. Kesinlikle kendilerini fark edebilecekleri, e, belki kendilerini şimdiye kadar bazı konularda ortaya çıkarmak istedikleri, üzerinde çalıştıkları bir konuyla ilgili, çünkü Güneş bilinç ya, bunu açığa çıkaracağı, bununla ilgili hatta ilahi bir yardım alacağı, Jüpiter on ikinci evden böyle bir yardımı da getirir bir döneme giriyor. Biraz kendi bilinçaltına, kendi düşüncelerine dikkat etsin. Bunları anlamaya, anlamlandırmaya çalışsın. Hatta yazabilir. Bu onun çok işini görür arkadaşlar. İkizler yükselene geldiğimizde tabii ki iletişim zaten gezegeni ikizler. Bir de Venüs oraya geçecek arkadaşlar. Birinci evinden onu etkileyecek ve böyle herkesle iletişime geçmek isteyecek. Herkes zaten çok sever iletişimi. Hatta herkesin iletişim kurmasını kolaylaştıran bir burçtur deriz ikizler için. Bir de Venüs burada olunca çok güzel böyle sevgi dili, pıtı pıtır pıtır herkesle sevgi konuşmak isteyecek diyelim. Ama burada tabii biraz böyle yaparken biraz iş konularında, çünkü Satürn tepeden ona bir kare yapıyor. Biraz fazla işi konusunda çok iyimser olabilir ya da azıcık savsaklayabilir. Buraya biraz dikkat etmesinde fayda var. Orada biraz hani sınırlandırmalar ya da parasal bazı maddi konularda bir sorumluluk alması gerekebilir. Oraya biraz dikkat etsin diyorum. Çünkü aynı zamanda bu Güneş Jüpiter kavuşumu da on birinci evinde yaşayacak ikizler çok arkadaş ortamında olacak, olmak isteyecek, hatta olursa iyi olur. Oradan fayda ve genişleyen, oradan şansların, aynı zamanda burası umut evi olduğu için çok ciddi şansların da gelebileceği bir döneme giriyor. Bu e, Nisan'ın bu haftası bu anlamda en çok yarayanlardan biri ikizler arkadaşlar.
Yükselen yengeçlere geldiğimizde şimdi ilişkiler biraz gezegeni Venüs on ikinci evine giriyor olacak. Biraz böyle ilişkileri çok bilinç altında, hani hemen düşündüğünü söylememe, biraz ilişkide geriye çekilme gibi bir etki getirebilir. Bunu özellikle de böyle yurt dışı bağlantılı işlerde iş olabilir, ilişki olabilir ya da uzak seyahatlerle ilgili böyle bir düşündüğü, yapayım mı yap, bu konuyla ilgili belki bir iletişimini ve e, sorumluluk alarak harekete geçmesi gereken durumlar olabilir. Ya da internet üzerinden yaptığı işlerle de olabilir ama yine bir yurt dışı bağlantılı etki getirir. Aynı zamanda dokuzuncu ev hukuksal konuları da içerdiği için arkadaşlar biraz belki o konularla ilgili de kendi bilinçaltını zorlayacak, biraz bazı şeylerin e, sorumluluğunu alması, harekete geçmesi gereken bir döneme giriyor olabilir. Fakat bu Güneş-Jüpiter kavuşumu onuncu evinden alacağı için mesleki alanda ya da iş konularında, kariyer konularında, toplumda görünür olduğu noktalarda, hatta toplumda görünür olsun bu hafta. Oradan çok genişleme ve kendi e, amaçlarını ortaya çıkarma, insanlarla paylaşırsa cesaretle buradan şanslar ve büyüme fırsatı var. Bunu böyle değerlendirebilir yükselen yengeçler. Gelelim yükselen aslanlara. Ee, bir kere çok arkadaş ortamında olmayı zaten sever aslanlar. Orada olmak, orada iletişim kurmak, gruplar, organizasyonlar içinde olmayı çok isteyecek. Venüs'ü oradan alacak çünkü. Bunu yaparken biraz harcamalarına dikkat etmesinde fayda var. Biraz açılabilir. E, cömert bir burç zaten aslan, bir de birazcık dikkat etsin. Satürn oradan hani alacak verecek durumları ile ilgili bazı sorumluluklar alması ya da bu konuların çözümüyle ilgili iletişime geçmesi gereken durumlar getirebilir. E, ama şansı bu yurt dışı ve internet üzerinden yapacağı işlerle ilgili olabilir. Büyüme fırsatı var. Özellikle aslında seyahat de getirebilir bu ya da yurt dışı yabancı kaynaklı insanlarla iletişime geçme, orada büyüme fırsatı getirebilir. Şöyle bir örnek vereyim mesela. Şimdiye kadar düşündüğünüz ve başlatmadığınız bir internet üzerinden bir e-ticaret mi yapacaksınız? Bununla ilgili ya da bir eğitime mi kaydolacak, yüksek eğitimi gösterir dokuzuncu ev. Bununla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Büyüme ve genişleme enerjisi getiriyor çünkü orada Güneş ve Jüpiter. Gelelim yükselen başaklara arkadaşlar. Burada hmm, iş konuları ile ilgili, yani Başak zaten biraz çalışkandır arkadaşlar. Venüs de gelip on ikinci evine yerleşince belki de bütün konuştuğu şey işiyle ilgili olabilir. İşle ilgili iletişim kurayım, kafası oraya çalışacak, kimle iletişime geçeyim, şunu yaparsam bana nasıl gibi fayda gelir diye böyle biraz orada iletişimsel aktivasyonu var Başak'ın. E, fakat bu biraz ilişkilerini etkileyebilir. Satürn oradan alıyor zaten iki buçuk yıl boyunca yedinci evinden alacak ve biraz ilişkilerde disiplinli olma, sorumluluk alma, zorlanma açısıdır bu aynı zamanda. Burada böyle iletişimi biraz Fazla işe kendini kaptırırsa belki karşı tarafla kurduğu sen ben ilişkisinde, bu evliliğe de dahil, biraz orada uyarı alabilir. Ona biraz dikkat etsin. Ama parasal konularda alacak, verecek, onun gibi durumlarda bu miras konuları da olabilir. Şanslı bir döneme giriyor. Orada hani hatta kendisi belki bir kredi alma, bir ortaklık olması ya da ona başkalarından gelecek gelirlerle ilgili bir olumlu şansların döneceği bir zamana giriyor arkadaşlar. Yükselen teraziye geldiğimizde internet üzerinden yaptığı işler varsa, yurt dışı eğitim, bununla ilgili bütün şeyi, iletişimi burada akacak. Hatta uzak yerlere seyahatler planlayabilir. Bunu yaparken biraz tabii günlük rutinlerini buna iyi uydu, ayarlaması gerekiyor. Bir de günlük iş alanına da gösterdiği için altıncı evden Satürn biraz sorumluluklarını artırıyor olabilir ya da işle ilgili bazı biraz böyle sık, yani sıkıntı demeyeyim de hani sorumluluğun artacağı bir dönem olabilir. Bir de burada azıcık sağlık evi de olduğu için sağlığına da dikkat etmesinde fayda var. E, Jüpiter ve e, şey e, Güneş kavuşumunu yedinci evinden alacak teraziler. Bu şu demek arkadaşlar. Yapacağı her türlü karşı tarafla iletişimde, girişeceği işlerde ortaklık olsun, evlilik olursa eşiyle bile ilgili olabilir. E, yapacağı e, anlaşmalar, sözleşmeler ya da harekete geçireceği her şey, her şeyle ilgili olumlu bir geri dönüş e, getirecek. Eğer davalar mavalar varsa da yine buranın konusudur ve açıl, açıklığa kavuşacak diyebilir, diyebiliriz burada. Yükselen e, akrepleri söyledik. Yükselen, pardon, yükselen akreplere geldik. E, Venüs sekizinci evinde etki edeceği için biraz alacak verecek konularında gündemi olabilir. Tabii ki burada beşinci evinden bir kare alacak Satürn'den. Şimdi arkadaşlar bu bir ev, yani çocuklarla ilgili falan harcama olabilir. Ya da biraz böyle burası bizim eğlence anlayışımız, hobilerimiz, bizim kendi e, aktivitelerimizi de içeren bir ev olduğu için aşk, flörtler evi. Biraz buralarda belki iletişimi e, sekizinci ev çünkü bir de giderlerini artırabilir. Buna biraz dikkat etmeli. Hani iletişim kurarken biraz harcama çok mu yapıyor, az mı yapıyor, burayı biraz dikkate almasında fayda var. Venüs orada çünkü kafası alacak verecek işleriyle çok uğraşacak. Ya da işi bununla ilgili ise finans, muhasebe, başkalarının paralarını yönetiyorsa burada da aslında kendi yetenekleriyle ilgili biraz sıkışma ve sorumluluk alma yaşayabilir ama eğer doğru hareket ederse faydaya da dönebilir bu. Çünkü iş alanında bir şey Güneş Jüpiter kavuşumu olacak. Yeni iş teklifleri, işte büyüme, işte sorumluluk alma, şansların, işte daha fazla artı şanslarının gelmesi gibi konularda destekliyor. Yani hem iş alanı aktifleşip hem sekizinci evde bir Venüs olunca maddi getirisi de yükselebilir yükselen akrepler için arkadaşlar. Gelelim yükselen yaylara. Bir kere ikili ilişkilerde çok ciddi <laughs> bir hareket var arkadaşlar. Çok herkesle iletişime geçmek isteyecek, konuşmak isteyecek. O kadar çok karşı tarafla ilgili olacak ki Venüs çünkü yedinci evden e, ilişki kurmadığı insan kalmayacak diyebiliriz. Bu yükselen yaylar için biraz e, çok kolay olmasa da herkesle iletişime geçmek onun e, faydasına olacak diyebiliriz. Burada e, çok evde olmak isteyip evde bir şeyler yapmaya e, dönük hareket ederse oradan sıkıntı yaşayabilir ya da ev konularıyla ilgili bazı sorumluluklar falan onun kuracağı iletişimlerde biraz onu huzursuz etme ihtimali var. Buraya biraz dikkat etmekte fayda var. Zaten iki buçuk sene boyunca Satürn balıktan yükselen yayları ev sorumlulukları ile ilgili sınayacak arkadaşlar. Bunu zaten Satürn paylaştığım videolarda hepsinde söylemiştim bütün yükselenlere göre. Ee, yükselen oğlaklara geldiğimizde e, altıncı evde bir Venüs onları iş konularında çok e, iletişime açık hale getirecek. Belki yeni iş teklifleri bile olabilir. Günlük rutinlerinde konuşmak zorunda kalacakları bazı şeylerle ilgilenecekler. Oğlaklar için bu çok kolay olmayabilir. Tek başına hareket etmeyi sever çünkü. E, Üçüncü evden de bir Satürn karesi gelecek. Yani çok biraz yakın çevre, kardeşler buralarda derdini anlatmak zorunda kalacak. Orada belki çok sorumluluk alacak. Burayla ikisi arasındaki iletişimi çok iyi sağlayabilip e, oradaki sorun çıkmasını engelleyebilirse kafası da rahat olacaktır. E, ev konularıyla ilgili bir şanslı döneme giriyor. Güneş-Jüpiter kavuşumu dördüncü evinde olacak. E, emlak, alım satım, taşınma ya da evle ilgili bir e, değişim. Aynı zamanda bu aile bireylerini de kapsadığı için bunlarla ilgili büyüme, genişleme fırsatı var. Burada hatta harekete geçmesini öneririz biz böyle bir açı olduğunda. Bunu yükselen oğlaklar için ev ve aile konularıyla ilgili söylüyorum arkadaşlar. Özellikle emlakla ilgili işleri varsa. Yükselen kovalara geldiğimizde beşinci evde bir Venüs onlara kendi yeteneklerini harekete geçirme, bunlarla ilgili bir iletişimini sağlayacak. Hatta iletişim yeteneklerini harekete geçirecek olabilir. Ve aynı zamanda da burası yine aşk ve ilişkiler eviydi. Yeni bir aşk fırsatı, aşk flörtler artabilir. Tabii biraz burada yüzeysel olmamaya dikkat etmekte fayda var. Burada biraz onu zorlayacak şey ikinci evden yapacak Satürn oraya kareyi. Dediğim gibi yine beşinci evde hem e, ilişkide ya da kendi hobileriyle ilgili harcamalarına dikkat etsin. İkinci evdeki bir Satürn ona harcamalarını disipline etmesi gerektiğini söyleyecek zaten uzunca bir zaman. O yüzden bu Venüs'ün bir ay boyunca buradan geçerken de biraz harcamalarına Eğlence anlayışına dikkat etsin. Çok fazla harcamalardan kaçınsın. Yani sorumluluk alarak yapsın harcamalarını diyoruz, kaçınsın derken. E, fakat yakın çevreyle ilgili kardeşler olabilir, kuzenler olabilir, komşular bile buna dahil çok e, fırsatlara açık bir zaman dilimine giriyor. E, bu aynı zamanda hem kısa seyahatler hem de yapacağı iş konularıyla ilgili de belki bir eğitim başlatabilir. Kendisi eğitim verecek olabilir. Bu konularla ilgili genişleme ve şey fırsatı var. Yayılma fırsatı var arkadaşlar. Bunu bu anlamda kullansın yükselen kovalar. Gelelim son burcumuz yükselen balıklar. Yükselen balıklar bir kere ev konuları ile ilgili bir iletişim içinde olacaklar. Alım satım ya da bu konularla ilgili bir konu varsa bunları konuşmak, paylaşmak, bunlarla bir ilgili iletişimde olmayı çalıştıracak bazı değerler de burada olduğu için alım satım da buna dahil arkadaşlar. E, ama burada yapacağı her iletişim ya da bununla ilgili harekete geçme konusu direkt onunla ilgili olacak. Birinci evden Satürn aldığı için kendini disiplin edecek, kendi sorumluluk alırsa olacak, kendi sorumluluk alırsa olacak, öyle düşünsün. Evde kuracağı iletişimi biraz kendi yaşayacağı o şeyinin artmasıyla, sorumlulukların artmasıyla ilgili bozma ihtimali var Satürn oradan karesi. O yüzden bunu biraz dikkatli olmasında, evdeki ailedeki ilişkilere dikkat etmesinde fayda var. E, fakat parasal konularda özellikle zaten yeni aydan beri, Koç'taki yeni aydan beri bir şans ve fırsatlara açıktı yükselen balıklar. Şu, bu, bu e, Güneş ve Jüpiter'in burada kavuşması da yapacağı bir yatırım, başlatacağı bir iş, cesaretle adım atacağı her konuda da parasal bir faydaya dönecek e, diyebiliriz. Özellikle bu yirmi Nisan'da e, olacak e, güneş tutulması da yaptığımız, hepinizin yükselenlerine göre hangi evi söylediysem arkadaşlar o konuyla ilgili bir sonuç alma ve yaptığımız hareketlerin görünür olduğunu hepimiz göreceğiz yirmi Nisan ve onu takip eden zamanda. Şimdi ben bu yükselenlere göre söylediğim etkileri arkadaşlar tabii ki hep olumlu tarafından söylüyorum. Çünkü gökyüzünde bu haftada olumlu açılar evet var. Ama yine hepimizin kendi haritasındaki Mars nereden açı yapıyor, diğer gezegenlerimiz ne durumda gibi şeyler çok önemli olduğu için yine de bunları etkilerini çok yüzde yüz gibi düşünmek yerine evet bu enerjiler var, bu etkiler var, ben bunu olumlu ne kadar kullanabilirim diye bakmanızı öneriyorum. Her zaman astroloji bize bir yan yardımcı olması için fikir veren, biraz yol gösteren bir ilim diyelim arkadaşlar. O yüzden evet böyle böyle dikkate alalım. Zaten her günde haftalık ay yorumlarında yaptığım için ayın açıları da bizi zorlayacak mı, ne kadar ruhen ne durumda olacağız, bunları haft- günlük ay paylaşımlarımda da zaten görüyor olacaksınız. Evet, bu haftada bu kadar arkadaşlar.
Ben yine tekrar el sallayanların hepsine el sallıyorum. Ee, inşallah hani video uzamasın diye çok yapmıyorum ama inşallah bir e, canlı yayın açıp biraz hem sorularınızı cevaplamak istiyorum. Hem işte belki o günün şeyleri neyse, enerjileri neyse onların üzerinden de konuşmak istediğim bir canlı yayında yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Paylaşacağım zaten, kaydedip paylaşacağım. Çok teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın.